Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün farklı bir deneme yapıyoruz. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Avatar World'de Ballerina Cappuccino ve Tung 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 Sahur'un bebeklerini yapıyoruz arkadaşlar. Evet, onun bebeklerini yapacağız ve öyle bir gizem, öyle bir sır varmış ki umarım doğrudur. Eğer doğruysa Avatar World yerinden oynar arkadaşlar. Size o kadar söyleyeyim. Size lütfen videoyu sonuna kadar izleyin ve kaçırmayın. Umarım bu gizem doğrudur. Umarım böyle bir şey gerçekten olur. Ve biz de yeni yeni küçük küçük balerina cappuccino bebişlerimiz olur. Hemen şimdi şuradan ilk önce bebek yapıyoruz. Arkadaşlar bebeğimizin, bebeklerimizin daha doğrusu şöyle. Kundak nerede kız? Ha, böyle bebek yapacağız ya. Biz niye böyle yaptık? Bir yaşında bebek yaptım arkadaşlar. Kundakta bebek yapacağız. Hemen şimdi size gösteriyorum. Bakın böyle kundakta bir bebişimiz olacak. Kundağının rengi tabii ki de cappuccino renginde olacak. Bakayım, evet, bu renk çok güzel. Arkadaşlar saçı da aynı şekilde cappuccino renginde olacak. Yani kahverengi. Şöyle. Gözleri kapalı olacak arkadaşlar. Şimdi hemen şuradan gösteriyorum. Dur şöyle kaşlarını da yapalım. Kahverengi kaşları olacak. Cappuccino olduğu için. Şuna bak ne kadar tatlı. Hemen şuradan gözlerini de yapıyoruz. Arkadaşlar gözleri böyle olacak. Ve bu bebeğimizden tam 3 tane yapacağız. Hemen şöyle yapıyorum. Çünkü niye Seval ablanız bir şey gördü ve onu tabii ki de denemek istiyor. Hatta ikiz yapacağız. Şöyle hemen kundakta bir bebek ve yine aynı şekilde şöyle kundağını şöyle cappuccino renginde. Şu da benziyor. Bu da cappuccino renginde. Hemen saçını yapıyoruz. Şöyle saçını yaptık ve gözleri, kaşlarını da şöyle yapalım. Şöyle cappuccino renginde olsun. Arkadaşlar şuradan da gözlerini yapıyoruz. Gözleri de böyle olacak. Bakayım böyle mi? Böyle de olabilir. Tamamdır. Bunu da yaptık. Arkadaşlar şimdi Tung Tung Sahur ve cappuccino, Ballerina Cappuccino, onu yapacağız arkadaşlar. Ballerina Cappuccino'muzu hemen yapıyoruz. Tabii ki de saçları, saçlarının önü bu şekilde olacak. Arkası şöyle olacak. Şuradan hemen rengini seçelim. Şöyle rengi ön tarafını da seçelim. Hemen şu da ön tarafı, tamam. Gözleri de şöyle bal renginde, cappuccino renginde olsun. Yo, onun gözleri koyu kahverengiydi, özür dilerim. Koyu kahverengiydi, şimdi hatırladım. Ağzını da şöyle güzel yapalım. Şöyle gülümseyen bir ağız yapalım. Ve kaşlarını da hemen yapıyorum.
Şuradan kaşlarını da yaptım. Ay çok tatlı arkadaşlar ya. Hemen şuradan kıyafetini seçiyoruz. Ballerina Cappuccino'muzun kıyafetini krem rengi seçelim arkadaşlar. Dur nasıl yapsak şuradan. Hamile kıyafeti giydirelim arkadaşlar ona da. Balerina doğuruyor çünkü. Şuradan hemen şöyle balerinanın hamile kıyafeti yapalım. Ay çok güzel oldu. Çok güzel oldun sen. Çok güzel oldun sen. Arkadaşlar şimdi de tung tung sahur yapıyoruz. Bunlar bizim ailemiz, bebişlerimiz. Çok tatlı. Çok güzel bir aile oldular, tamam mı? Ve bunların yaşayacağı evde yapacağız. Bundan sonra bizim karakterlerimiz olacaklar. Tung tung sahur şöyle yakışıklı bir çocuk ol kız. Kız diyorum, özür dilerim. Ay. Ben biraz böyle çok ay diye konuşuyorum. Hemen senin gözlerini yapayım. Gözlerin nasıl olsun? Şöyle olsun. Öyle olsun. Ağzını da şuradan yapalım. Ağzında böyle olsun. Çok benzedi. Böyle olsun. Tamam. Şimdi hemen senin kaşlarını da yapıyorum. Yeni bir aile doğuyor. Bu ailenin ismi de arkadaşlar Tung Tung Sahur ve Ballerina Cappuccino ailesi. Arkadaşlar bu arada saçlarım nasıl olmuş? Lütfen yorumlarda yazın, tamam mı? Sizin için her gün çeşit çeşit değişik değişik saç yapmaya çalışıyorum. Şurada bir tane de böyle prenses tacım olsaydı arkadaşlar tam bir prenses saçı oldu. Ben böyle saçları çok seviyorum. Hemen şuradan sana da giydirelim. Bir pantolon giydireceğiz sana. Şöyle hemen rengini seçelim. Arkadaşlar bunlar ailecek kahverengi. Her şeyleri kahverengi bunların. Hemen şuradan bir de tişört seçelim sana. Şu tişörtünü de şöyle kahverengi yapalım. Tamamdır. Sen de çok güzel oldun. Ailecek bunlar cappuccino renginde, kahverengi. Ailecek eşyalarını da o şekilde yaparlar bunlar kesin. Şimdi arkadaşlar gelelim gizemimize. Hemen şimdi gizemimize gidiyoruz. Şimdi biliyorsunuz bizim burada çok güzel bir şeyimiz var. Çikolata kek yaptığımız bir dükkanımız var. Ay dükkanımız nerede? Burası değil. Burası değil. Tamamdır. Şuraya gidiyoruz. Arkadaşlar bebişlerimiz artık cappuccino olacak, biliyor musunuz? Nasıl? Hemen size gösteriyorum. Şimdi şurada çikolatalarımız vardı. Nerede çikolatalarımız? Bakayım şuradan mı? İşte burada. İşte çikolatalarımız burada. İşte buradaki çikolata. Evet. Arkadaşlar şimdi bebişlerimize çikolata yedireceğiz. Ve bebişlerimiz artık şu dağınıklığıma bakar mısınız? Artık bakmayın ya buradaki dağınıklığıma. Çünkü ben de Oyunu böyle oynuyorum. Sen gel, sen gel, sen gel, sen gel. Şimdi sen al bakalım bebişi kucağına. Bu da senin bebişin. Sen de bebişini al bakalım kucağına. Tamamdır. Şimdi şunu ye bakalım. Yesene. Ay bu patates bakayım. Ya arkadaşlar yemiyor ki. Ama bunlar yemiyor. Arkadaşlar benim izlediğim videoda bebeklere hep çikolata yedirince cappuccino oluyorlardı. Acaba şu çikolatadan mı yedireceğiz? Bakayım. Arkadaşlar yemiyorlar. Yani inanamıyorum. İnanır mısınız? Gerçekten hep bizi kandırıyorlar. Arkadaşlar benim izlediğim video şimdi sizinle de paylaşacağım. O videoda gösteriyordu. Evet gösteriyordu orada. Bebişler çikolata yiyince cappuccino kafası oluyordu. Arkadaşlar bakın burada gördünüz mü bebişi? Böyle oldu. İşte bakın burada gösteriyor bebişleri olmuş. Ya arkadaşlar ya kandırılıyorum her seferinde. Neyse arkadaşlar bundan sonra videolarımıza onlar da dahil olsunlar değil mi? Bebişlerin büyüdüklerine bakalım neler yapacaklar, nasıl olacak hepsini tek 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 sizinle paylaşacağım. Burada gördüğünüz ev tam Tung Tung Sahur'la Ballerina Cappuccino'nun evine benziyor. Burası onlar için çok uygun bir ev. Bundan sonra burası onların evi olacak. Ay açılırsa tabii ki de açılmıyor bir türlü. Evet artık burası onların evi olacak ve onlarla hikayeler yapacağız. Arkadaşlar Allah'a küfür ediyor falan filan öyle şeyler yok arkadaşlar. Ben baktım. Bunlar farklı yurt dışında yapılmış karakterler. Tabii ki de biz onlar öyle yapıyor diye. Ben oradaki mesela köpek balığını hiç sevmiyorum. Böyle şey yapan var. Kanatlarında böyle şey duran, bomba gibi bir şey duran bir şeyler var böyle. Onları da sevmiyorum. Ben sadece Ballerina Cappuccino ve Tung Tung Sahur'u seviyorum ve onlarla da hikaye çekmek istiyorum. Tabii ki siz de isterseniz. Evet arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yazmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, aboneyseniz de bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize çok öpüyorum ve çok seviyorum. Görüşürüz. Hoşçakalın.